Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi altı Ağustos Cuma yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da dokuz koşuluk bir program var. iki altılısı olacak İstanbul'un birinci koşuyla birlikte saat beşi çeyrek geçe birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte saat yedide de ikinci altılı start verecek. Ben yine İstanbul için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları tabii yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de ekleme yaparak ve tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu saat beşi çeyrek geçe şartlı beş bir mücadele var. Döhöv dörtlü Araplar bin dokuz yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Tabi beş numaralı Niğbolu. Bugün Halis Karataş idaresinde kısayı seven safkandan bugün tabi, e, iyi bir koşu gelecek ama uzunana kadar daha iyi gider onu da tam emin değilim. E, çünkü yaşı itibariyle artık yavaş yavaş safkan, e, kısayı daha çok sevmeye başladı. Bu da göz önünde anmalı. E, bugün bin dokuz yüzde safkan neler yapacak Halis Karataş'la bunu göreceğiz. Rakibi noktasında sekiz numaralı Tatavla yine Vedat Abiş idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. beş ve sekiz numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yine yerimiz varsa yedi numaralı Afacan'a da Özcan Yıldırım'la bir çarpı atabilirsiniz. Tehlikeli duruyor. Yani beş, sekiz ve yedi numaralı safkanlar yeterlidir. Geldik ikinci koşuya. Satış iki mücadele. Döv üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. dört numaralı Eyüphan önemli bir Kayseri temsilcisi. Bugün Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde safkan, e, son yarışları ölçü değildi. Yine en son çıktığı yarışta mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. E, safkan şu an formda ama kumda ne kadar iyi gider? E, yine öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Rakibi noktasında Ercan Çankaya ile iki numaralı Dolunay Güzeli. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yine bir numaralı Gürtaha Erhan Aktuğ idaresinde kesinlikle ihmale gelmesi, gelmemesi gereken bir diğer safkandır. Yine beş numaralı Kader Yolu bence yeterli olacaktır. Yani bir, iki, dört ve beş numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Buranın bombasını yaparsa Halil Yol Açıcı'yla yedi numaralı Efkan yapar. Geldik üçüncü koşuya. Şartlı beş mücadele iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim dört safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Aslında iki tane safkanı ben biraz daha ön planda tutuyorum ki bunlardan bir tanesi gerek kum olsun gerek çim olsun çok iyi deri yarışlar koşan iki numaralı Al Şahin Müslüm Çelik idaresinde en şanslı safkandır. Rakibi noktasında bir numaralı You Are The Man yine Ercan Çankaya ile yarış içerisinde e, en ufak hatayı affetmez. bir ve iki numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka ama genel baktığımız zaman e, değerlendirilmesi gereken safkanlar da var. Tabi dengeli bir mücadele ama bir ve iki numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor.
Geldik dördüncü koşuya, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç yana şartlı dört mücadele, dişilere daha az bir yarış, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim dokuz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Ben bu grup için bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım. Gerek birinci altının son ayağında gerekse ikinci altının ikinci ayağında E, bence bir numaralı Jador Mürsel Kayış'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bu önemli. Kaneko temsilcisi kalite safkan bir numara Jador bence bugünlük bu grubu geçecektir. Günün bankosu olarak değerlendirilir. Dediğim gibi gerek birinci altının son ayağında gerekse ikinci altının ikinci ayağında bir numaralı Jador banko olarak değerlendirilebilir. Özür diliyorum, ikinci altının başlangıç ayağında bir numaralı Jador'u riskli olur safkan olarak göze çarpıyor. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleli start verecek. iki numaralı Bodakius Vedat Abiş idaresinde bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Rakibi noktasında son üçüncülüğünde kıpırdanan dört numaralı mister Tekin yine Furkan Yüksel idaresinde kesinlikle ihmale gelmez. sekiz numaralı Lady Göksu ne Gökhan Yıldız'la kesinlikle ihmale gelmez ve on numaralı Praise Girl Müslüm Çelik'le bu dört safkan ayrım yapılmamalı. Yani iki, dört, sekiz ve on numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. E, bomba arayacak arkadaşlara da geniş oynayacak arkadaşlar altı numaralı Elois'e de Serkan Yıldız'la bir çarpı atabilirler. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. Profesör Doktor Kerem Binak koşusu. Kupalı bir koşu, A üç mücadele, çok keyifli bir mücadele. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Aslında günün ikinci bankosu olarak değerlendirilir. üç numara Freshno Özcan Yıldırım idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Dediğim gibi normal şartlarda bu grubu geçmesi beklenir ama e, altı numara Space of Horses safkan İstanbul'a ilk defa çıkacak. E, nedenli koşar o kapalı bir kutu, bunu size bırakıyorum. Geniş oynayacak arkadaşlar altı numara Space of Horses'ı burada deneyebilirler ama üç numara Freshno normalde kazanabilecek bir koşuya çıkıyor. Biraz daha ön planda olacaktır. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Silivri Belediye koşusu var. Handikap yirmi iki mücadele, üç çıkar İngilizler bin dört yüz metre çim yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. üç numaralı Heva. Vedat Abiş idaresinde safkanın son kum yarışını ölçü almıyormuş. Çime daha iyi giden pedigrisiyle bugün ön planda olacaktır. Rakibi noktasında altı numaralı Gold Polat yine Metin Ahmet ile bir sürpriz şansı var. bir numaralı Gökhan Babam yine Ercan Çankaya idaresinde yine iki numara Crafty Girl'ünde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. bir, iki, üç ve altı numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Bomba dört numaralı Eliminator.
Geldik altılı ganyanın tabelayına. Kısa vade sekiz bir yarış var. bin metre çimde de yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. altı numaralı Saetta çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan safkan bin metreyi bir çırpıda bitirebilir. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Çok tehlikeli bir müsabaka. bin çim yani çok kısa bir mücadele. altı numaralı Saetta güç gösterisi diyebiliriz. E, altı numara Saetta olsun, üç numara Special oyun olsun, bunlar kaçak safkanlar. Yani dört numara Abjar Kız özellikle altı numara Saetta kafayı aldı mı sonra üç yüzlere kadar e, özel bir tempo ile gelirse bence yakalanamaya da bilir. E, bunu değerlendirmek gerekir. Yine yedi numara Prenses Khan, yani kaçak safkanlar biraz daha ön planda olacak. Yani üç numara Space On ve altı numaralı, özellikle altı numaralı Saette'ye dikkat diyorum bakın. altı numaralı Saetta e, bin metreyi bir çırpıda bitirebilir. Yani buna dikkat diyorum. Yani nefes aldırmayabilir. E, çünkü çok tehlikeli bir mesafe bin metre. O yüzden çok hızlı ve kaçak safkanlar. Çünkü tam bir güç gösterisi, kalite safkanların olduğu bir mücadele. altı numaralı Saetta kaçacaktır. Acaba üç yüzlere kadar güzel bir tempoyla gelebilecek mi? Bir çırpıda bitirebilir. Yine takip safkan üç numara Spesi ile on olacak. dört numara Abjar Kız. Yine kaçak safkan bir numara Luminary. E, bu tarz safkanların değerlendirilmesi gerekir ama altı ve üç numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum. Geldik altılı ganyanın son ayağına. Maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre içinde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. bir numaralı Dark Lord Müslüm Çelik'le bugün biraz daha ön planda olacak. Yine Vedat Abiş'le on bir numara Rain Green yine kesinlikle kuponlarda şans verilmesi gerekir. Ve üç numaralı Lawful Ercan Çankaya'yla bence yeterli olacaktır. Genç olacak arkadaşlar. on iki numara Red Bury'e de bir çarpı atabilirler. bir, üç, e, yine on iki numara Red Bury ve e, üç numaralı Lawful bence yeterli olacaktır. Bu üç dört safkan kesinlikle ayrım yapılmadan bence kuponlarda şans verilmeli. Tekrar sıralama veriyorum. bir, üç, on bir ve on iki numaralı safkanlar ayrım yapılmamalı. Arkadaşlar e, tekrar söylüyorum, İstanbul yorumlarım bu kadar. Lütfen YouTube bildirimlerinizi açın çünkü bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için YouTube bildirimlerinizi açmanız şarttır. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.